Gençler hoş geldiniz. Oğlum o kadar video çekiyoruz, emek veriyoruz, hakkını alamıyoruz dayı ya. Böyle olmaz. Aşağıdan bir abone olun, bir like atın. Açıklamada da Discord linkim var. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Ha bu arada beyler, siz sormadan ben söyleyeyim. Kullandığım hileyi Z P Shop'tan aldım. Siz de güvenilir bir şekilde sudan ucuz. Bakın oğlum bu ne la? üç yüz yetmiş lira haftalık. Sudan ucuz. Aşağıda link var. Gelip siz de alabilirsiniz. Selamünaleyküm.
Evet buyurun.
Selamünaleyküm reis.
A- Aleykümselam.
Reis ben de O C çıkarak söylüyorum, bu mekanik aktiftir.
Bir susar mısınız? Kanka adamı anlayamıyorum.
Mekanik aktiftir yazıyorsunuz yani. Mekanik aktiftir yazıyorsunuz yani.
Evet.
Kanka onun ismine e, mekaniğin ismini de yazın onun önüne ya. Ben adminim yani, söyleyeyim sana da. Yazın onunla.
Tamam, tamamdır.
Abuzer, Abuzer Kıllı ben.
Tamam.
Tamam, oraya yazın yani. Bir de şey soracağım kanka.
Tamamdır.
Diyelim sana önüne iki tane sandalye getirdiler. Bir sandalyenin üstünde yarrak var, diğerinde pasta var. Pastaya mı oturur yarrağı yersin, yarrağa mı oturur pastayı yersin?
Abi nasıl soram? <laughs> Dur düşüneyim abi.
Sordum sadece. Düşün bir.
Ya da oturup pasta yerim.
Ben de öyle düşünmüştüm kardeşim. Ben ikisini de yerdim de neyse hadi görüşürüz.
<laughs> Bay bay abi.
Dediğim gibi yap yani, tamam hadi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Baba ne yapıyorsun, iyisin? Baba beni de götürsene ya.
İyi çok şükür sen. Maalesef.
Oo, sen Gun R P G'sin. Sen Gun R P G'sin.
Ya.
Ha. O zaman low R P yapacaksın.
seksen.
T X R P.
Ya.
Ha.
Kanka seni kim öldürdü?
Polis.
Gel gel gel, ben revlerim, gel gel.
Abi aa, kaçırıyorum.
Kaçırmıyorum oğlum, revleyeceğim, adminim lan, sakin ol la. Harbi diyorum lan, sakin ol yani.
Memur Bey, adminim diye beni kaçırıyor büyük ihtimal.
Bu memurum bu niye O C çıkıyor?
İndir adamı, indir.
Bir dakika, bu şakacı galiba. İndireyim ama yani O C çıktı gördünüz yani.
İndir adamı, indir.
İndirdim memurum da yani O C çıkıyor izin almadan, söyleyeyim onu da yani.
Olsun.
O C konuşuyor yani. O cezasını ekstradan yazın memurum. Bir daha böyle şey yapma, O C çıkma yani, şey yapmayayım.
Kimmiş melek?
Banlamayayım bir hafta. Tamam. Adam gibidir yani.
Sen melek misin? Şşş.
Bu polis ne yapıyor kanka ya? Kafayı yersin ya.
Sen melek misin?
Evet reis buyur, neden?
Ee, şey var mı?
Ne?
Ee, uçmayı kapatma etkin.
Uçmayı kapatma etkin derken? No clip mi?
Ha, bir arkadaş uçtu diyorum. Onu halletmek için bir şeyin var mı?
Ha ban mı? Ban yok kanka bende ya.
Ne var?
Kanka bende şu an T X yok ya. F G var. F G açabiliyorum sadece.
F G'yi açabilir misin?
Açarız onu.
Tamam, şu arkadaşı şuraya bırakayım, iki dakika halledelim.
Tamam.
Gel yanıma gel. Nereye gidiyorsun?
Ha, söyle kanka sen bana I D'yi. Yaz ben halledeyim.
Söyleyeyim.
Yaz I D'yi bana.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Geldi mi Haydi?
otuz bir otuz bir mi? Tamam hallediyorum ben şimdi.
He, hallediyor musun? Gel buraya. Gel buraya.
Hallediyorum şimdi.
Hallet bakalım.
Bir dakika hemen hallediyorum.
Hadi.
Hallettim reis. <laughs> Sikim at bile de.
Hallettin mi?
Hallettim reis.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Hallettim hallettim.
Önümde dur.
Bir yere gitmiyorum. Buradayım.
Açtım bu, dur bir ben gireyim.
E kanka yok öyle bir F G ya yalnız. Bak istersen sen de yani yok.
Nereye bırakacağım seni? Gel benimle.
Ben seninle mi? Tamam memurum niye böyle yapıyorsunuz ama ayıp değil mi? Aa suçluyu bıraktınız beni alıyorsunuz.
Dur dur, sen meleksin değil mi? Dur.
Memurum niye böyle yapıyorsunuz?
Gel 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 <laughs> gel.
Niye böyle yapıyorsunuz memurum?
Gel gel, bir şey yapmayacağım, gel.
Tamam.
Valla. Tamam geleyim memurum.
Vallahi.
Geldim memurum.
İşine gelecek bir şey yapacağım.
İşime mi gel? Çok mu gelecek az mı gelecek? Büyük bir ihtimalle ban yiyecek.
Çok gelecek. Sen niye meleğim diyorsun onu söyle bana.
Ya şimdi ben ama yani ben F G'ye baktım yani gerçek diyorum yani öyle bir F G yok yani. Bu arada yok otuz bir otuz bir diye F G yok ya. Baktım ben.
Az önce açtım ben onu.
Harbi. Memurum makyajım nasıl olmuş bu arada? Güzel olmuş mu?
Müthiş.
Oo bakayım. Bu ne memurum? Aa şefim. <laughs>
Beyefendi ne oluyor?
Size bakacağım diye düştüm şefim. Beni galeriye atar mısınız ya?
Bir ufak bir ufak uçlardayım ama sanki.
Ya, ya bir ufak beni galeri, galeriye atabileceğiniz mi ya?
Gale git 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 atla.
Ga-, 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 galeriye atar mısınız şefim ya?
Atarız atarız gel.
Eyvallah şefim. Şimdi no clip açıp gitmek istemiyorum ya. Çok kızıyorlar sonra.
O ne demek?
Ya ben yeni yetkili oldum da bilmiyorum bir şey işte ya, boş ver. Beni galeriye götürsene ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Şefim? Şefim? Şefim siz on F P S mi oynuyorsunuz şefim?
Yok gözlerim gitti ya.
Ha tamam.
İnternet kası.
Ha, internet kası. Pardon şefim. Ben de sandım on F P S oynuyorsunuz herhalde ya.
O ne demek dostum benim?
Şey var ya, e, neydi onun ismi? Sol üstte yazıyor F P S.
Bak dostum devlete çıkmak istemiyorum. Şehir dışı konuşma.
Şehir dışı konuşmuyorum şefim zaten. Sol üstte bakarsanız görürsünüz. Nereye gidiyorsunuz ama? Ya şefim ben giderim buradan tamam ya. Aa! Kanka hard rap yapsana piç. Bak bir daha geliyor.
Ya iyi misin?
Aa! Ne yapıyorsun lan?
Nereye gidiyorsun?
Dostum galeriye gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Siktir lan, in aşağı.
Ne dedin sen bana?
Bir şey demedim.
Ne dedin sen bana?
Buyurun.
Ben seni banlıyorum bir dakika.
Şaka yaptım ya.
A D K atmak yasak.
Buyurun.
Aydın kaç? kırk üç. Bir daha görmeyeyim tamam mı? Banlarım. Hadi devam et.
Tamam.
Tamam. Hadi devam et.
Kolay gelsin abi.
Tamam hadi devam et tamam.
Kolay gelsin.
Şş, gel buraya gel gel. Gel gel. Sen troll falan değilsin değil mi lan?
Yok yok, ne turu?
Ha, kaç F P S oynuyorsun?
Vallahi ben F P S kaç hep.
Bilgisayarın kötü değil değil mi? Doğruyu söyle bak. Yoksa banlayacağım ha. Şş.
Sizin var mı abi?
Var var sen anlat.
Şey e, hani dedin ya bilgisayarı kötü değil mi?
Evet.
Benim bilgisayarın ekran kartı otuz milyarlık abi.
Harbi mi diyorsun?
Abi Bitcoin araçları var mı sende?
Var kardeşim, ne istiyorsun sen?
Abi bana e, yani hızlı bir araç verebilir misin?
B M W var. B M W vereyim sana.
He ver vallahi olur.
Kaç para atacaksın bana?
Abi benim param yok ki, ben bu şeyini zaten yeniyim.
Oo paran yoksa ben gidiyorum ya. Öf.
Ya abi tamam ne olur ya. Ne dört yüz atayım mı?
Tamam at.
Tamam sen aracı çağır.
Oo sen çok şey istiyorsun. Ben gidiyorum şuradaki arabayı alacağım ya. Hadi görüşürüz.
Ya abi araç çağır ya.
Ya yok ya. Baba bu arabayı kullanan kişi admindir bak. Gidek bakalım emekçi memekçi bir şey var mı ya? Buyur reis.
Kanka beni şu araç almaya ne kadar bırakabilir miyim?
Gel bırakayım buyur. Hemen gidelim.
Var ya adamın dibisin. Sen nesin?
Eyvallah. Ben de biliyorum reis, kral adamım ya. Değil mi?
Sen durum.
Çok çok kral adam değil miyim? Ha? Reis çok
Aynen aynen de. Ben senin sesini bir birine benzettim.
kime benzettin ya? Çok kral adam değil miyim ama ben?
Kral adamsın da yani böyle şeyler yapma.
Nasıl şeyler yapmayayım ama çok kral adamım yani, böyle büyük adamım yani.
Sen monçerisin.
O kim kanka? Monçe kim? Oh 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 oh, hareketleri görüyor musun?
Az beni bırak be.
Kanka sen kendi komik falan mı sanıyorsun? Troll müsün? Banlayayım mı sen? Ne istiyorsun?
Abi yapma öyle şeyler abi.
Ne diyorsun oğlum sen? Kanka bir şey soracağım. Ellerini kaldırsana ya. Ellerini kaldırsana. Kaldır.
Yapma öyle şeyler yapma, vallahi param var.
Kanka şu. Kaç param var?
Sıfır.
Tamam şu benim yarrağı bir yalasana.
Tamam.
Tamam, çök. Eğil. Yala bakayım. Oo eyvallah. Tamam reis hadi görüşürüz. Allah'a emanet tamam.
Ya beni de bırak, beni de bırak.
Arabaya binme. Arabaya binersen ölersin.
Tamam, beni de bırak, beni de bırak, beni de bırak.
Bak kardeşim bak.
Ay iptal edemedim.
Ben kafa bak arabaya binersen ölersin bak. Kafalar kanalındasın şu anda, tamam mı? Edebini bil. Arabaya biner arabaya binersen arabaya binersen ölersin reis.
Kanka, hangi, hangi? Pardon, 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 pardon.
Arabaya binersen ölersin.
Kanka yapma, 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 yapma.
Arabaya binersen ölersin.
GoPro açık bak.
Ben sana söyledim. Arabaya binersen ölersin. Gençler selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Hayırdır amına kodumun oğlu?
Ne yapıyorsunuz gençler?
İnsene arabadan.
O abi yapmayın.
İn in. İnsene.
Abi yapmayın. Abi V D M yediniz abi. Abi V D M atıyorlar abi.
Adam böyle.
Abi bu ne abi? Abi arkadaşını öldürdüler abi.
Ananı sikerim oğlum. Senin ananı sikerim.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl olabilir ya?
Sen daha yeni bana ne yaptın? Sen daha yeni bana ne yaptın? Hatırlıyorsun değil mi?
Sen hat ne? Kim kime ne yaptım? Sen kimsin?
Sen bekle, sen bekle, sen bekle, sen bekle, sen bekle, geliyorum.
Sen kimsin oğlum?
Burada bekle, hemen markete geliyorum.
Reis beni hastaneye bıraksana ya.
Hastanede ne yapacaksın?
Tedavi olmam lazım.
Gel bırakayım atla ya. Gel seni mi kıracağım ya? Seni kıracağıma sikimi kırayım. Gel ya bin. E reis hayat nasıl gidiyor?
Vallahi.
Reis sana bir soru soracağım.
Ha.
Reis hoparlörden mi oynuyorsun oyunu? Oo arabadan atlıyorsan. Arabadan niye atlıyorsun kral sen? Sen niye arabadan atlıyorsun? Ha?
Bilerek atlamadım lan.
Niye atlıyorsun arabadan? Atlama bir daha tamam. Bir daha atladığını görmeyeyim tamam hadi. Hadi hastaneye git sen.
Vurma. Lan vurmasana.
Hastaneye git hastaneye. Hastaneye hastaneye. Sağ tıkım da bozuk çalışmıyor baksana. Neyse o hastaneye gider herhalde ya. Lan beni hatırladın mı lan? Hatırladın mı lan beni?
Ne oluyor ya?
Baba çocuğu buldum.
Hatırladınız mı lan beni? Ben ben size ne yaptım az önce?
Oğlum ne oluyor lan?
Ha hatırladınız mı lan beni? Ha? Amına koduklarım. Hatırladınız mı lan beni? Ah ah.
Silahını da seni de yerim oğlum.
Ah!
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sik kuşu.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Niye sıkıyorsun bana lan?
Sen devlete gelsene.
Şunu silahını alıp bana versene be.
Sen devlete gelsene sen.
Sen ne
Senin yaptığın ne oğlum?
Sen devlete
diyorsun oğlum?
Daha yeni benim GoPro'm açıktı.
gelsene.
Çok al.
Tamam benim de GoPro'm açık. Devlete gelsenize. Tamam destek bekleme geçin.
Tamam sen şu an bize ne yaptın?
Heh. Seni de banlayayım mı kanka? Ha? Uzaklaşıyor mu? Uzaklaş. Uza Götür yoksa banlayacağım kanka seni de.
Hastaneye götüreyim mi?
Gelip burada küfür ediyorsunuz sonra kanka götürmek zorunda amına banlarım.
Adam niye kaçırıyorsun?
Kimliğini göstersene.
Bak kaçırma.
Kimliğini göster.
Kanka arkadaşın gitti görmedin mi?
Kimliğini.
Arkadaşın gitti görmedin mi?
Baba konsol oyunda onu izledim, ben habersiz gördüm.
Aa kanka ne yapıyorsun? Aa dur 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 adam ne yapıyor orada? Kanka ne yapıyorsun?
İyi kanka sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? İyisin.
İyiyiz hadi gidelim.
İş motorunu.
Oo hadi gidelim hadi gel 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 koş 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 getir getir getir. Gel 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 İn bakayım sen aşağı.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam vurma vurma.
Ne yap?
Kayıttayım vurma, rolsüz yapma.
Amına kodum. Sen ne anlatıyorsun la?
Rolsüz yapamaz.
He ne anlatıyorsun oğlum?